Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Zula'nın O mu Bu mu serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Rastgele bir haritada başlayalım. Bir şeye bakabilir miyim? 7 verdik. Sinan var. Tamam. Bu maç dolu. Yine rastgele. Başlatır mı acaba? Şuradan başlayalım. Arkadaşlar desenlerimiz oyuncak desenli, neon desen. Tamamdır. Büyük ihtimalle sniper'la başlayacağız. Bu bir tık kötü. 15 dakikada 200 öldürme kadar saçma bir şey görmedim. Hadi 20 dakika olsa peki de. 15 dakika nedir be kanka? Neyse bir şeyler yaparız. Sıkıntı değil arkadaşlar yani.
Rakip takımı yok et.
Hızlıca şunu şurasında taramalı alalım. Bu arada sniper'larda oyuncak deseni yoktu. Hiçbirinde yoktu. AWP'de olsun, Kar'da olsun. İkisinde de yoktu. Ben de bu arada AWP'de Neon da yoktu. O yüzden koymuyordum AWP'yi. Gereksiz bu arada silah diye. Ya artı 6 hala basamadım. Neden geçmiyor anlamıyorum. Beyler. Ses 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 ses. Aga ben ne yapabilirim? Adam gözümün önünde doğdu. Kankam tut. Kim tutacaksa artık. Aa sen başladın mı? Aga ne oldu? Bu transformların renk değiştirmeleri hakkında, daha doğrusu kırmızı transformla yeşil transform hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Aha bittik. Bu arada karşıda çok iyi bir adam var. Hızlıca bir tık daha neon desene geçelim. Kanka bir direkten geçemedik biliyor musun? İkimiz de bir direkten ciddi ciddi geçemedik. Okey. Biz hangi tarafta? Aga 2 saattir sen beni arkalıyorsun ve bizim şuradaki adam seni vuramadı mı cidden? Kaç tanesin lan? Elan Samet 506. Bu arada fake hesaptır. Yani daha doğrusu Smurf hesap. Patlayacağım mı bomba? Bir bomba patlatamadık arkadaşlar. Yanlış kurşun. Mustafa göster kendini, helalsin. Bu arada 3 kill'in 3'ünü de beleşe aldık. Biz ona şansa bağlı diyoruz. AUG oynayalım bir tık. Takım olarak yeniyoruz. Karşı rakibi zaten tek bir kişi sırtlıyor. Onun dışında nasıl sıkıntı ya.
Aga bununki artı 7 de benim artı 6 mı? He arkadaşlar. Hadi artı 5 olsun. Benimki artı 5 mi? Aynen kanka. Şöyle bir gizli bomba. Dal. Bu taktiktir işte arkadaşlar. Taktiğe bak. Adamı bombalarıyla öldürdüm. Onların bombası normalde onlar. Altılı combo geldi be abla. Avun mermisi az bu arada, çaktırmayın. Aga be. Avgu bu aralar oynamayı sevdim ya. Bir tık buff gelmiş gibi çaktırmadan. Ve istatistikleri de yazmamış gibi. Çörözoğlu neymiş adam? Çörözoğlu. Koroz. Aa, bana ne ya. Pompalı oynuyorsun, helal sana. Helal. Dolma süresi bitmedi arkadaşım. Her bölüm, her iki R ile. Her bölümde olduğu gibi pompalı ya bıçak atma bölümümüzde yine yaptık. Ona zaten bıçak atamazdım. Kanka sen iyi misin? Alttaki adam için söylüyorum. İyi misin kanka? Adam geri geri giderken bizim adamı öldürdü ya la. Aga be, bu adam da dead. Die oldu, die öldü. Bu arada bu adam harbi kafa son numaracı kişilerden. Sniper istiyorsun. Peki kankam, sniper'ına sniper'la tepki veririm. Bu arada maalesef oyuncak desenlerim yoktu bunlarda. Ya eklentileri bol vardı ama desen olmadıktan sonra hepsi çöp. Şimdi üst eklenti Viper diyebilirsiniz. Neden? Çünkü yok arkadaşlar. Üst eklentisi Kar 98'de Neon'un deseni yok. No scope atacağım. Unutma bak, bunu dedim sana. Çünkü her bölümde no scope atıyoruz arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Hızlıca geleyim şuradan bir tamam, inceleyelim. Bir şöyle tarayalım. Taramalar yapalım. Bizim bu arada şuradaki adamları. Hah, gel gel gel. Nasıl no scope gitmedi? Acaba o no scope gitmeyen mermiler nereye gitti? Zevki öldürmedim ama. O bu arada bu mermiler no scope gitmeliydi. Sağ olun beyler, hayatımı kurtardınız. Bak sniper'a sniper net alırım da. Sniper'a pompalı hayatta. Zaten alanda bala.
Ulan sana net diyorum, sana no scope atmayan nedir? Bir tık erken davrandım ama. Geliyor no scope, geliyor no scope. Kanka niye alıyorsun, ben no scope atacaktım. Aga eğildim ben orada, eğildim. Oyun bozuk arkadaşlar. Şaka yapıyorum bu arada. Bu bir ironi. Bakın. İroni yani. Hile kapağı onun bunun evladı. Aga niye öldürüyorsunuz? Ben onun pompalısını... Kim bana sıkıyor? Ben kafana M90 geçirmez mi? Geçirdim. Tamam, bu bölümümüzdeki görevi de yaptık. M93'e HS de at. Bıçağımızı attık. M93'e HS attık. Bu ablamız zor bir ablamız. Onu anladım ben. O pompalı nerede ya? Abla da beni bir türlü bırakmadı ki ya. Abla bir ben bırak ya. Bir sal beni. Şimdi şurasında 26 kilimiz var. No scope atmamız lazım arkadaşlar. Her videoda atıyorum. Çık lan önümden. Tamamdır. No scope HS'de attık. Şimdi normal no scope atmamız gerekiyor. Çünkü ben normal no scope seviyorum. Ve videomuzun adı da zaten... Oh! Bombayı ölmedik yine. Bak öldürmeyeceksin. Adam var mı yok mu onu söyleyeyim. Bakalım yok. Gel, gel. Gel lan gel gel. Gel lan gel. Oo bak bomba geliyor. Şöyle yakın olayım. Var mı? Kanka al demedim. Normal şöyle bakacaksın. Adam varsa şunun gibi bir taktik yapıp çıkacaksın. İlla beni çıldırtıyorsun. Kanka adam adam yok diyor musun orada? Biz burada adamı madam ederiz. Oğlan yani gerizekalı olmayacağım ben. Tamam onu öldürdü. Şimdi şunu da öldürecek. Tamam şimdi bana pushlayacak. No scope! Gitmedi arkadaşlar. No scope gitmedi. Neyse dert değil. Şimdi tek tek silahlarla hepsini oynayacağım. Maksat desenleri görün. Oyuncak deseni unutmuşuz ya. Oyuncak desenin üst eklentisi bir tık daha güzel ya. AWP'de oynamazsın yine 2020'den sonra ya. 2021'de yani daha doğrusu.
Arkadaşlar facecam'li videolara başlayayım mı sizce? En son o konudaydık. Başlasam nasıl oyun olur? Kanka bak taktiği kes. Ah! 4 canla bak bak FBI olacağız 4 canlı. Bombamız patladı mı bak. Bekle, bomba atacaklar. Bak no scope deniyor. Tamam şimdi daha. Arkadaşlar ben yapacağımı yaptım. Gerisi sizde. Bak açık ve net diyorum. En mantıklı hareketi yaptım. Oradan kimse rastgele çıkmazdı. Ama ben ha pompalı. Ne oldu lan? Eğil kalkımızı da araya yerleştirdik. Ben bu adama harbi tilt oldum. Ama 6 kere almışım bakın. O beni 4 kere almış. Bir de öyle güzel yanı var. Kapala şunu. Aga bir salise önceki öyle bir kişi oyunda yok lan, kime diyor o? 2. Aha bak oyunda olmayan bir kişi diye 4KS diye biri var. Bizden mi o? Evet var bizden. Karşı rakibe diyor. Hile deyince nedense Türk noktam ya. Büyük ihtimalle o artı 7 buna bak buna. Buna deniyor diyor olabilir. Ya bence normal ya, eğimi bir tık daha iyi. Bomba atarken öldük. Bir de AUG'u görelim. Au oldu. AUG da böyle. Bu arada bunda da neon deseni aldım. Anladınız mı? Taktiği. Dal. Helalsin lan. Arkadaşlar bu aralar Valorant oynuyorum da Valorant'a geçesim var. Bak mesela ölmedi. Ölmedi. Şimdi AUG normal oynayalım. Arkadaşlar bence hangi desen daha iyi diye sorarsanız siz hangisini beğendiyseniz o. Ben şahsen oyuncakla neon arasında gidip geliyorum ama hangisini kullanırım diye sorarsanız büyük ihtimalle oyuncağı kullanırım ya. Bak AUG'da oyuncağı kullanırım belki. Bak AUG'da oyuncak, MPT'de neon desen kullanabilirim. Bak mı?
Maçı kazandın.
Dedim niye ölmüyor meğersem arkadaşlar oyun bitmiş. Neyse arkadaşlar kaç dakikalık video oldu? 12 dakikalık. Tamam. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hala sorum geçerli. Dünkü videodan aynı soru. Yeniden bir çekiliş yapmamı istiyor musunuz? Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.